Zülkifl aleyhisselam. Zülkifl aleyhisselamın ismi ve soyu. Bişr Zülkifl bin Eyyub aleyhisselamdır. Hani Eyüp aleyhisselam herhalde şey o zaman oğlu. Zülkifl aleyhisselamın peygamberliği ve bazı faziletleri. Yüce Allah Eyüp aleyhisselamdan sonra Bişr bin Eyyub aleyhisselamı peygamber olarak göndermiş ve ona Zülkifl ismini vermiş. Halkı tevhid akidesine, Allah'ın birliğine inanmaya davet etmesini kendisine emretmiştir. Zülkifl aleyhisselam Şam'da otururdu. Yüce Allah Enbiya suresinde Eyüp aleyhisselamın kıssasından sonra Zülkifl aleyhisselam hakkında şöyle buyurur. İsmail'i, İdris'i, Zülkifli an, Zülkifli de an. Bunların her biri de sabır ve sebat edenlerdendi. Onları da rahmetimizin içine idhal eyledik. Onlar hakikaten, hakikaten salihlerdendi. Yine Yüce Allah Sad suresinde Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasından sonra şöyle buyurur. Kuvvetlerin ve basiretlerin sahipleri olan kullarımız İbrahim'i, İshak'ı, Yakub'u da an. Çünkü biz onları katkısız, şaibesiz bir hasletle ki yurtlarını hatırlamaları ve onun için çalışma, çalışmalarıdır. Halis insanlar yaptık. Çünkü onlar bizim katımızda cidden seçkinlerden, hayırlı zatlardandı. İsmail'i, Elyasa'yı, Zülkifli de an. İşte bütün bunlar hayırlı insanlardı. Zülkifl aleyhisselam Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de böyle kendilerinden övünere, övülerek bahsedilen büyük peygamberler arasında zikredilişi kendisinin de peygamber olduğunu açıkça gösterir. Meşhur olan da budur. Zülkifl aleyhisselama Rum toprağındaki halk iman ettiler, tabi oldular ve kendisini doğruladılar. Bunun üzerine Yüce Allah onlara Allah yolunda cihad etmelerini emredince bunu yerine getirmekten kaçındılar ve zaaf gösterdiler. Ey Bişr! Biz hayatı sever, ölümü sevmeyiz. Bununla beraber Yüce Allah'a ve onun Resulüne asi, asi olmaktan da hoşlanmayız. Eğer ömürlerimizi uzatmasını ve ancak biz dilediğimiz zaman bizi öldürmesini Allah'tan dilersen ona ibadet ve ona, onun düşmanları ile cihat ederiz dediler. Zülkifl aleyhisselam onlara siz benden büyük bir şey istediniz, bana ağır teklifte bulundunuz dedi. Sonra kalkıp namaz kıldı ve ey Allah'ım sen elçilik vazifelerini, vazifelerini tebliğ etmemi bana emrettin, tebliğ ettin. Düşmanlarınla cihat etmemi emrettin. Sen de biliyorsun ki ben kendimden başkasına güç yetirmeye malik değilim.
Kavmimin, kavminin bu hususta benden istediklerini sen benden daha iyi biliyorsun. Beni benden başkasının günahı ile muha, muaheze etme. Ben senin gazabından rızana, ukubetinden affına sığınırım dedi. Yüce Allah Zülkifl aleyhisselama sen kavmine benim onlar için seçtiğimin kendilerinin kendileri için seçtiklerinden daha hayırlı olduğunu öğretmedim mi diye vahyetti. Bunun üzerine onlar ecelleri sonunda ölmeye razı oldular ve ecellerinde öldüler. Zülkifl aleyhisselamın vefatı ve yaşı. Zülkifl aleyhisselam Şam'da vefat etti. Vefat ettiği zaman yetmiş beş yaşındaydı. Ona ve bütün peygamberlere selam olsun.